Evet dostum, hoş geldin. Bugün Asus ROG Ally üzerinden Last of Us Part 1 oynayacağız. Biliyorsunuz ki Asus ROG Steam Deck'e göre çok daha güçlü bir cihaz ve burada herhangi bir şekilde FPS sıkıntısı çekmiyoruz açıkçası. Ama şu anda fan sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama Steam Deck'e göre daha fazla fan sesine sahip ve daha fazla ısınan bir cihaz. Dolayısıyla bazı şeyleri hak ederken bazı şeylerden de şey vermiş oluyoruz. Feragatlar vermiş oluyoruz. Şimdi seçeneklerde görüntü ayarlarına geldim. Öncelikle oyunu 720p'de açtım. Daha akıcı bir oyun olsun istiyorum açıkçası. Zaten 720p'de de her türlü güzel gözüküyor. FSR 3 açık ve dengeli modda keskinleştirmeyi de %50 yaptım. Bunu %100 de yapabilirim bu arada. Sonra grafiklerde hepsi şöyle göstereyim. Kapalı, düşük, çok düşük. Hepsi çok düşükte. Şu anda sıcaklığım 80 derece. 30 watt çekiyor. FPS'de 90'larda takılıyor şu anda. Biraz oynayalım bakalım. Yani bu cihazın en sevdiğim yanı cidden FPS sıkıntısı çekmemek. Gerçekten de güçlü bir cihaz. Baksana 120'leri görüyoruz şu anda. Hadi bakalım birazcık. Tamam işte buradan gideceğiz.
İşte geldik. Son dakika istersen.
Oyun Türkçe ya çok. Şu anda hala 30 watt çekiyoruz.
Benim olsun ama ben yüzemiyorum.
78 derecelerde.
Sağ taraf daha sığ gibi görünüyor. Gel hadi. Marlene iyi ki de sizi tutmuş. Nasıl yani? Para karşılığı yaptığınızı biliyorum ama... Çok teşekkür ederim. Rica ederiz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapıyorsun Tess?
Görüntü inşallah güzel geliyordur.
Belki bir haritaları vardır. Nereye gideceklerine falan bakarız.
Daha ne kadar devam edeceğiz?
Ne kadar gerekirse işte. Laboratuvar nerede?
Hiç söylemedi ki batıda bir yer olduğundan bahsetmişti.
Ne yapıyoruz biz Tess? Halimize bir bak.
Sen ne bilirsin? Söylesene.
Daha mantıklı biri olduğunu biliyorum.
Hadi ya. Bizler kötü insanlarız Joel. Uzun zamandır bokun içindeyiz.
Biz hayatta kalıyoruz.
Kızı götürürsek...
Yeter artık Tess. Olmadı işte. Hadi eve git.
Yani videonun uzamaması için şimdilik atlıyorum.
İnanmıyorum.
Oyunu normalde bu şekilde oynamıyorum tabii ki de.
Bunu nasıl yaparız ya?
Yeter.
Onu ölüme terk ettik.
Yeter. Yanımda kal.
Ulan kadına bir şeyler yapmışız. Dur bakalım.
Üst kata çıkalım. Oradan konuşmalıyız.
Bir şeyler oldu.
Söylemesi gerek.
Ulan var ya, en heyecanlı yerinde geçmişiz ya.
Hedef devre dışı. İki adıma benimle. Anlaşıldı. Sen şu kapıyı aç.
İnanmıyorum.
Sen benimle.
Evet.
Efendim?
Tess öldü mü lan? Ulan en heyecanlı yerinde bir şey yapmışız.
Gitmeliyiz.
Bakalım buralarda ganimet cephane bir şeyler var mı? Ne oluyor lan? Bir dakika. Bunlar nereden geldi? Oğlum bunlar <laughs> harbi bunlar nereden geldi ya? İlerleme cephane var mı? Kız nerede? Gerizekalı kız. Şey senin yüzünden. Tuşları da unutmuşum.
Ne yapacağız? Joel.
Tamam ben de.
Siper alma nasıl bir şeydi ya bu oyunda? Aha.
Bastırın. Ateş böcekleri. Buradalar. Çıkışları kapatın.
Çok heyecanlı. Lan bu oyunun mantığı normalde böyle oynanmıyor ama. Oh, tek attık.
Hadi.
Bir şey diyeyim mi? 100 FPS'in üzerinde alıyoruz sürekli.
Ne yapacağız? Joel buradan nasıl çıkacağız?
Bu taraftan gideceğiz. Dikkatli ol daha çok adam.
Ya bu oyunda siper alma hangisi ya? Sen onu bir tamamlayayım da.
Beni öldürmen işine yaramaz.
İşe yarar. Hepinizi geberteceğim. Görmüyordur. Bu oyunun en büyük problemi zaten Ellie'yi görmemeleri diye.
Beni yakaladın, tamam.
Gel.
Orospu çocuğu.
Gel buraya gel.
Ah tanrım. Ulan. Ah tanrım.
Gel.
Orospu çocuğu.
Lan küfür etme. Gel buraya. Küfür edip duruyor ya. Orada bir şey var mı? Bir şey var orada. Hiç arama da yapmadım ha. Hiç keşif meşif de yok oyunda. Yapmadım.
İşte burada.
Lan ne oluyor? Hı. Koş lan koş. Dur. Dur. Ağzını ağzını.
Hay anasını. Öldürme beni. Lütfen bırak gideyim.
Nereye gideceksin? Az önce sıkarken iyi diye bana.
Neyse dostlar. En azından aksiyonlu bir bölüm oldu. 720p'de FSR 3 açık kalite modunda. Kalite moduydu değil mi? Unuttum onu. Neyse, kalite modu diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Kalite moduysa en azından yanlış bir şey söylememiş olalım. Ha, dengeli değilmiş, pardon. Dengeli modda. Bütün ayarlar düşük. 720p'de oyunumuzu oynadık. Gayet de güzel performans. Artı 90 FPS veriyor. Yani yeri geldi 120-130'ları gördük. Ama oyun genel anlamda 90 FPS'lerde çalışıyor. Böyle bir oyunun bu FPS'leri görmüş olması da müthiş bir şey. Ama benim şimdi eğer yapabildiysem bir tane ayar denedim. Çalıştıysa eğer 90 FPS'lerin sebebi bu. Eğer çalışmadıysa çalışmamasına rağmen müthiş bir değer. Evet, çalışmış. Dostlar, süper çözünürlüğü ben aktif ettim. Buradan da keskinleştirme efektini 100'e çektim. Bu ne demek oluyor? Yani ben aslında görüntü olarak 1080p görüntü aldım. Ama 720p'de daha fazla kare sayısı aldım. Cihaz biraz yoruldu. Biraz ısındı. Oyunu ilk açtığınız zaman şöyle 95 dereceleri falan görüyor. Biraz bekleyin. Yani 1-2 dakika bekleyin. Daha sonrasında 80'lere kadar düşüyor ısı değerleri ve bu ayar sayesinde gördüğünüz gibi 90, 120, yani tamamen bunun sayesinde olan bir şey. Müthiş bir olay. Bunun desteğinin Steam Deck'e geleceği de söyleniyor. Eğer böyle bir şey olursa Steam Deck uçar gider, yani dehşet bir şey. O yüzden dostlar, aklınızda bulunsun. Bu ayarları yaparsınız. Asus ROG Ally'da gayet güzel FPS değerleri görmüş oluyoruz. Bu videoluk da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.